Buyurun efendim.
Ben bir tane kahve istemiştim ama hala getirmedi.
Ben de su istemiştim.
Tamam, hemen gelir efendim. Hey, burada ne yapıyorsunuz?
Burada dinleniyoruz. Ne var?
Ne dedin sen? Robotların dinlenme ihtiyacı yok ya.
Saçma. Robotlar da dinlenir.
İnsanlar yorduklarında dinlenir ya. Sizler garson robotlarsınız ya.
Biz de çalışırız, buna hakkımız var.
Neden ya? <laughs> Ne demek istedim? <laughs> Dinle. Öğle saati. Bir sürü müşteri var. Daha sonra dinlenseniz olmaz mı ya?
Biz de öğle molası verdik işte. Bizi de zorlama, seni şikayet ederiz.
Aa, söylediklerine bak canım. Ha, iki, üç, dördüncü robot yok.
Dört numara eve gitti. Çünkü o bize stresli olduğunu söyledi.
Ne? Ha,